Kızılcık Şerbeti'nde özellikle Nursema gerçek mutluluğu bulabilecek mi? Dizimizin en çok sevilen karakterlerinden birisi ise biliyorsunuz Nursema karakteri. Nursema karakteri yaptığı bütün evlilikler hüsranla sonuçlanmış bir karakterimiz ve tabii ki de arkadaşlar önümüzdeki bölümlerde Nursema ve İmam İlhami arasında neler yaşanacak? Nursema bu sefer de istediği aşkı, aradığı aşkı bulabilecek mi? Sizce İmam İlhami Nursema'yı üzer mi? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bakalım arkadaşlar, Nursema İmam İlhami'yi mi tercih edecek, Firaz'ı mı? Çünkü Firaz bu haftaki bölümde büyük bir ihtimalle de Nursema'ya olan aşkını bizzat kendisine açacaktır. Bakalım Nursema'nın yanıtı ne olacak? Tabii ki de Nursema olumlu bir yanıt vereceğini düşünmüyorum. Çünkü Nursema'nın aklı ve fikri şu an İmam İlhami'de. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.